Biz şimdi Yusuf'la birlikte Ömer'in kuşunu seveceğiz. Adı ne biliyor musunuz?
Boncuk boncuk.
Boncuk. Boncuk çok tatlı Ömer kuşun. Çok sevdi kuşunu. Allah'ım sen ne kadar tatlı bir kuşsun Boncuk.
Ay bu.
Çok sevimli. Sen mi buna bakıyorsun Ömer? Senin kuşun mu bu?
Evet.
Acaba oyuncak oynar mı bu kuş? Bir dakika. Şurada bir oyuncak vardı, uzay istasyonu.
Anne bak.
Gösterin bakayım kuşa, bu kuş oynar mı o şeyle? Bu uzay istasyonuyla.
Anne korkak. Korkak.
Korkmaz korkmaz annem, niye korksun? Uzaktan göstereceksin sadece. Aa, müzikli hem de. Bak burada da adamlar var. <laughs> Çok tatlılar.
Hadi. Hadi hadi.
İnanmıyorum. Nasıl çalışıyormuş anneciğim o? Aa, tepelere çıkardı. Ömer bir şey söyleyeceğim sana. En sevdiğin oyuncağını getir buraya hadi. En sevdiğin hangisiyse onu getir. Bekliyorum. Çok merak ediyorum.
Ya bak hadi koyalım.
Ömer'in Ömer'in en sevdiği oyuncak hangisi çok merak ediyorum. Orada bir sürü oyuncaklar var. Şimdi oradan en sevdiğini seçecek. Yusuf da kuşla oynuyor.
Uy.
Boncukla oynuyor. Ay <laughs> korktun değil mi? Kuşlar öyle. En sevdiğin oyuncak mı?
Evet.
Bu mu ve senin en sevdiğin? Hayır, en sevdiğini bul gel. Bu uzay istasyonunun bir parçası. Uydu galiba. Sonra bak bunlar bu uzay istasyonunun adamları. Aa, Ömer en sevdiği oyuncağı getirmiş. Bir gözlük getirmiş. Bir tane de tabanca getirmiş. Bu su tabancası mı Ömer?
Hayır.
Bakayım, bakayım.
Oyuncak bu.
Oyuncak tabanca, evet. Oyuncak tabii ki. Ama nasıl çalışıyor? Bunun içine su mu koyuyorsun?
Anne ben şöyle yapayım.
Aa, su tabancasıymış.
Bak şöyle.
Kuş mu yapıyor öyle? <laughs> Boncuk öyle mi yapıyor? Boncuk çok tatlı. Peki Ömer bir şey diyeceğim. Şu uzay istasyonu nasıl çalışıyor? Onu getirsene anneciğim bana. Bir bakalım o nasıl bir oyuncak.
Anne bak burası açılıyor.
Aa, köpek var içinde. Köpeği göstersene kuşa, bakalım ne tepki gösterecek. Köpeği gösterin kuşa. Kuş görsün bakalım.
Hmm.
Bak Boncuk, bak burada köpek var bir tane. Çok tatlı köpek var Boncuk. Bak bunu Yusuf'a takalım bence.
Anne bak.
Ah, köpeğe taktı gözlüğü.
Ee.
<laughs> Ömer köpeğe olur mu o gözlük? Olmaz değil mi? Kuşun o. Ben şunu bir alacağım.
Taktım. Taktım.
Aa, şuradan mı müziği çalıyor?
Taktım. Evet.
Aa, renkli renkli ışıklı.
Bak. Bak taktım.
Evet, kendine tak bir de bakayım gözlüğü. Renkli ışıklı uzay istasyonu bu nereye gidiyor? Uzaya çıkıyor. Ters o, ters ters yapıyorsun. Düzene çevirmen lazım. Diğer türlü. <laughs> Öyle değil, şöyle. Şöyle yapman lazım. <laughs> Şimdi takabilirsin. Ömer gözlüklerle, mavi gözlüklerle nasıl olacak acaba? Ay Ömer çok tatlı oluyorsun. <laughs> Mavi gözlükle. Köpekle beraber de kuş arkadaşı oldular. Köpekle kuşu arkadaş yaptık. Evet, siz oyun oynayın böyle çocuklar. Çok eğlenceli oyunlarınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bye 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 bye.